Hayırlı günler. Hayırlı cumartesiler diliyorum herkese cümleden.
Abi bunlar yok mu da? Var var. Yok yok, bunun yok. Bunun var. Bunun var. Bunun var.
Bu elbiseler ne kadar?
Bunun var. Bunun var.
Pardon.
Bak ya, buyur abla.
Şu elbiseler.
Bunlar sekiz yüz elli abla.
Anladım. Hayırlı işler.
<laughs> iki yüz elbise mi kalmış?
sekiz yüz elli dedi.
Çok para.
Şurada da elbiseler var, o da öyledir de. Şey bize şey lazım. Şu tunik mesela güzel. Fatoş. Bu da güzel tunik. Bu tunikler ne kadar?
Altına bir şey giymek gerekir.
He?
Altına bir şey giymesi gerekir.
He. Soralım fiyatını. Tunikler ne kadar?
Abla onu sahip orada üç yüz dört yüz arası bir şey ama tam.
Tamam.
Tunikler ne kadar? üç yüz.
Halbuki biraz uzun yapsa, değil mi?
Bu uzunu işte, bu da dört yüzdür.
Hı. Demek ki bulabiliriz baktıkça, değil mi?
Evet.
İnce evde giyecek ya.
Yok ben dedim. Şive var dedim Malatyalılar.
Ama çok şey. Naylon. Ellediğin değil mi? Ay devrildi. İyi birinin üstüne devrilmedi. Değil mi? Hmm.
Buraya mı?
Bak şunlar güzel. Değil mi? Şöyle uzun tunikli. Şu taraflarda var mı? Bakıyorum.
Şunlar nasıl malı? Ay motorun ne işi var? Bak şunlar çok güzel oluyor. Bunlar ne kadar bu gömlekler? Tunik gömlekler. Bunlar elbise oluyor biliyorsun değil mi? Tunik elbise. Nerede adam?
Bilmiyorum ki neredeler.
Ay şurada oturuyor. Şunu sor.
Elbiseler ne kadar bunlar?
Şunlar.
altı yüz elli.
Hı hı. Ha şunlar oluyor değil mi? Renkleri var ama.
O da fena değil.
Bak bu pantolonlar iki yüz lira burada. Papuş bak iki yüz lira burada. Bak.
iki yüz lira.
He? Gördün mü? Demek ki ben iyi almışım bak. Değil mi? Benim orada yüz lira standart. De bazı şeyler böyle dengeliyor, bazı şeyler dengelemiyor. Arayacaksın, seçeceksin, dolaşacaksın.
Ceyda sana elli T L borcum var. Benim sana o kadar borcum.
Ay, iki yüz lira hepsi.
Hmm.
Şu tarafta yok değil mi?
Orası pijama.
He? Pijama orası, elbise.
Biz elbiseye bakıyoruz.
Şu tarafa bakabiliriz. Bak şurada, şurada elbise var sanki.
Dolaşıyoruz işte. Geç bakalım.
Elbise, tunik tarzı olabilir dedi. Hmm, kısa kolluymuş o elbiseler. Olmaz.
Çok oldu onlar ya.
Şu kırmızı kısa mı? Bakalım kırmızı kısa mı? Ha, yarım kolluymuş. Evet. Bunlar kısaymış. Evet.
dört yüz lira.
Hmm.
Öyle bile oldu.
Bak şu güzelmiş.
Değil. Değil.
Ne bakıyorsun? Ha? Selamun aleyküm. Ayakkabımı çıkaracağım. Oturduk yere. Şu uçağı söyle biz çekim yaparken geçmesin. Saygısızlık yapıyor. Bugün ne yiyoruz? Simit. Suyla simit. Simidi suda ıslatacağız.
Yok.
Yani.
Aç kal.
Yine geldik sahile. Ama dün akşam ilerideydik. Bugün bu taraftayız.
Göster göster Esra'nın.
Ha, elbiseyi göstereyim. Pazardan elbiseyi aldım. İnşallah beğenir. Rüzgar var. Pazar içinde böyle rüzgarlı olsaydı. Mesela sen mi göstersen ben mi göstereyim? Şöyle ferah ferah giysin evde. Bak, en büyüğü buydu zaten. Olur ona da. İşte böyle bir şey. Şey. Terini çeken. Güle güle giysin.
Güle güle giy Esra'cığım.
Ee, siz ne yapıyorsunuz? Evde misiniz? Yazlıkta mısınız? Neredesiniz? Adam denizden çıktı herhalde bak. Öyle bir yattı ki. Ben denize girdim. Çarşafa sarılmış gördün mü? İyi ki beyaza sarılmamış ki ben sarıldım. En uygunu altı yüz elbiseleri. sekiz yüz, altı yüz, yedi yüz. Uygun elbise yok. Niye gidiyor? Ha?
Teyze bize bakıp duruyor. Teyze.
Gitti bak.
Yok oturuyor.
Nerede?
Karşında. Gözlüklü olan.
Teyze diyor.
Buraya bakıyor, buraya bakıyor. Geri bakıyor.
Ben göremiyorum. Merhaba. Kızlar YouTube kanalım var. Ee, Sevimin Yuvası ve Ailesi. Sevimin Yuvası ve Ailesi.
Ha, tamam hadi gelin kızlar.
Yirmi
Ecrin, Hicran hadi.
Takip edin. Var oğlum. Var. Nereden götüreceksin?
Ha.
Neye gülüyorsun?
Kadın tersledi kızlar, görmüyor musun?
He?
Kadın tersledi kızları.
Ne ne?
Hadi yürüyün kalksanıza dedi.
Ha der canım, o pazardan geliyor anne yani sonuçta.
Ha.
Bak etrafı göster.
Kim gösteriyor?
Her tarafı göster işte.
Görüyorlar onlar.
Göremezler.
Böyle mi yaptı? Akşam gördükleri yer. Biraz daha berisi.
<laughs>
Ne yapsın? Bunu satacak, gidecek pazartesi bir daha alıp gelecek.
Tabii canım.
Ailesine.
Mutlu olacak. Almasaydık ondan alacak.
Yani. Ama almış bulunduk. Ne yapalım?
İşte uçuyor bu tarafa da.
İşte bu pislikleri atmasalar iyi olur.
O da yangın çıkarıyor naylonlar, ısınıyor.
Evet. Denize gidiyor.
Adamın bir tarafına gidiyor naylon. <laughs> Kafasına geçmiyor diye.
Çok da umurumda değil. O da
Donduruyor herhalde. <laughs> Ne yapacağım?
yok, baktı şöyle bir.
Ha?
Şöyle bir baktı.
Ha?
Bu da bir yerlerde lokanta var. Dün akşam oturduğumuz yerde lokanta var.
Oturuş bu tarafı izliyor, ben de bu tarafı izliyorum. Ha. İşte aynı tarafı izlemeyelim. Sen orada ne oluyor anlat, ben de sana burada ne oluyor anlat.
Her zamanki şey ya. Herkes oturmuş bir şeyler atıştırıyor.
Ha. Ha.
Tıpkı bizim gibi. Evet.
Evet.
Sen ne alamıyor?
Bende de.
Haydi be ya.
Ay be. Ne yapıyorsun be? O kedi nereye gitti? Kedi gelmişti demin.
Şuralarda bir yerdeydi. Bunların yanında durdu.
Hemen bizim yanımıza değil. Ha, onlar döner yiyor. Onun için oraya gitti, buraya gelmedi. Şimdi beğenmedi. İşinden verirdim. Vay kedicik vay. Sen de adam seçiyorsun.
Daha seçiyor, adam seçiyor.
Ha?
Bak Martı'yı çağır, Martı'yı yer seni gel.
Ha.
Gel. Gel.
Gelir, gelir mi?
Simit vereceğim, gel.
Gelir mi?
Gel simit vereyim, gel.
Gemide açacaksın.
He. Nasıl kapıyorlar orada?
Orada kapıyor. Eskiden adaya giderken hep atardık ya.
He.
Ne atardık? Hiç atmazdık doğru dürüst. Az atardık, aç kalırız diye.
Biz Yalova'dan gelirken atmıştık.
Normal gemiyle mi geldi? Nereye gidiyor oraya?
Sevgilimle beraber. Sevgililerimle beraber.
Yorumlar da bak.
Gelin ne oğlum. Çok konuşkansınız ha. Bugün hiç tadım tuzum yok. Gözüm de şişiyor. Ne şişiyor? Herhalde stresten. Yemek de stres. Biz Antalya'ya gideceğiz.
Bugün diyor ya benim dayı.
Bugün hiç tadım tuzum yok. Üstelik huzursuzum.
Başım geldi ha.
yüz üç kişi Nazlıcan Bedirhan.
Sabah kalkmış beni kandırıyor. Kene yapışmış gece yatakta diye. Ne kenesi ya? Evde kene mi olur?
<laughs> Ama sofrada.
Bir de bakıyorum salak salak.
Hasan abi kalktı. O dedi, dün akşam oturduk ya dedi, oradandır dedi. Ben var şöyle bacağımda. Kız dedim, bak dedi, kene yapışmış bana dedi gece yatakta.
İnanmadım desem yalan olur.
Ben de gözlüğü taktım baktım ona gece sabah.
Gene mi diye.
Peki.
Heh.
Ay yamuk ters çevirdim. Aa, video devrildiyse. Heh. <laughs> Tamam anladım. Şöyle etrafı göstereyim. Ay nasıl sallanıyor telefon. Bunun devrildi ağzı kız. Ne bağırıyorum be? Rahatsız ediyorsunuz beni. Bağırmayın. Bağırmayın. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu durmayacak. Çok rüzgar çıktı.